Arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Samet Aktaş. Ee, bugün de biraz köyle ilgili videolar falan çektik, ahırla ilgili. Ee, ilk başta bir drone görüntümüz var. Bayağı bir kar yağdı yani, şöyle hatta göstereyim. Bayağı bir kar yağdı. Ee, bu kar videosu var. Ee, atı çektik. Oradan ahıra gittim, ahırı çektik işte. Hayvanları falan. Bayağı bir soğuk var. Şu an bile gündüz olmasına rağmen eksi on dört derece. Ahırda artık sular donuyor yani, öyle diyeyim. Ee, video bu şekilde. İyi seyirler dilerim. Güzel güzel izleyin, beğenin, paylaşın, yorum yapın. <laughs> Helen dolama bak, giderse bırak. Çık! Abi. Çık! Gelmeyin haydi. Lan Ömer beklesene. Video çekirem haydi. Arkadaşlar Yaman tayın getirdik, şimdi farklı hayvanların yanına koyacağız.
Ahır kapısının iç arkadaşlar. İşte ne kadar soğuk olduğunu siz düşünün. Buzlamış. Bu da iç taraf. Vallahi kırarsa yandı demektir. İlek ki bu danaya ulaşmasın ha. Hangi danaya? Gelir mi desen o buraya kadar? Normal şey değil. Buğday samanı değil. Korunga, ot samanı karışık. Ee, içinde tabi buğday samanı da var. Arkadaşlar bu da buzağı büyütme yemi. Ayrıca o samanın üzerinde veriyoruz. Arkadaşlar şimdi şeylerimizi verdik. Tabi bunlar şimdi altlarını falan temizleyeceğim. Ömer gitti bu arada. Onun için bu sahneyi tripodu getirmediğim için göremeyeceğiz. Oh, temizliğini falan yapalım arkadaşlar. İki aşama. Şunu da çekiyoruz kayıcıyla. Sonra fırçayla sildik. Bir de arkadaşlar bak sabah da rasyonumuz bu şekilde. E, otu görüyorsunuz zaten yepyeşil. Şundan veriyoruz. Yani sabah ot yiyorlar, akşam şey yiyorlar, saman yiyorlar. Saman da dediğim gibi yine korunga samanı, kaliteli bir saman. Şey değil, normalde saf da verseniz her türlü şey diyor. Ayrıca biz yem de veriyoruz yani yanında. Yaman notunu da verdik. Hadi. Aferin.
Evet arkadaşlar. Ahırımız bitti. Temizliğimizi yaptık. Zaten önlerinde suları var. Buradan su içerler. Şimdi başka bir ahıra gideceğim. Orayı halledelim. Bizim arkadaşlar hayvanlar genelde şey simental simental melezi yani şeyler. Ha, bunu da önünü doldurdum yesin. Bakalım. İşte kışın <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Şurada bir tane duman tütüyor. Şurada da bir tane Dursun abigilin. Başka da şu aşağıda bizimki şu bakın görünüyor oradan. <laughs> Orada da tütüyor. Başka bakıyorum. Bakalım beraber. Görünmüyor. Bizim mahalle bu kadar demek ki. Kışın şu kara mara baksanıza ya. Ama muhteşem bir manzaraya sahip. Zaten drone görüntülerini izlemiş olacaksınız. Variyeten çekiyorum. Camimiz. Şu ağaçların güzelliği. Süper bir şey ya. Dur bakayım. Zaten dört dokun donira şimdi. <laughs> Abi.
Biraz soğuk ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz ahırın içinde sular donuyor artık. Yavaş yavaş. Haydi haydi gelecek. Geldi.
Şimdi kapadı bu akşam ya.
Miki ne yapıyorsun lan öyle? Arkadaşlar ineğimiz sancılanıyor. Size şimdi doğum sancısını göstereceğim.
Arkadaşlar, ineğimizi de doğurttuk. Ee, günümüz bu şekilde geçiyor. Yine kar yağıyor gördüğünüz gibi. Bu inek doğurtma işini öncesini sonrasını önceki videolarımda anlatmıştım. Ee, bu sefer her şeyi anlatamadım çünkü YouTube kısıtlama getiriyor. Onun için çok şey yapmadım da şöyle hızlıca geçireyim. Buzağı doğduğu zaman, doğurttuğunuz zaman hemen solunum yollarını kontrol etmelisiniz. Dikkat edin. Anne karnındayken e, tek beslenme yolu olan göbek kordonunu arkadaşlar şey yapmanız lazım. Dezenfekte etmeniz lazım. Bunun için de batikon kullanın. E, sonradan annesinin yanına verin. Annesi onu yalayarak kurutmaya başlasın. Devam etsin. E, siz de kolostrum sütünü sağın, ağız sütünü sağın yine yani. Buzağı doyana kadar da emzirin. Buzağı doyana kadar da emzirin. Ondan sonra e, temiz kuru bir yere kaldırırsınız. Sonra bir de yine ılık su vermeye dikkat edin. Onlar da çok önemli. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Yarın bu videoyu <laughs> izlersiniz.